Valla belki bu 4 turnuvanın en uzununu yapıyoruz şu anda. İlk haftayı hatırlıyorum. Hatta ilk maçları hatırlıyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, beşinci derken ilk hafta bizim için çok zor geçmişti. Takımlar birbirini yeni tanıyordu. Yeni gelen pek çok arkadaşımız vardı ve ister istemez stres oluyordu, önyargılar oluyordu. Biz onların önyargılarının çoğunun gereksiz, anlamsız olduğunu söylememize rağmen derdimizi anlatamamıştık. Her geçen hafta biraz daha birbirimizi anladık, birbirimizi biraz daha tanıdık. Arkadaşlarımız öfkeliyken biz sakin olmaya çalıştık. Onlar zaman zaman biz çekiliyoruz, bırakıyoruz dediğinde biz buna engel olamayız dedik. Ama biz sizi sonuna kadar bu projenin içinde görmek isteriz düşüncemizi paylaştık. Sağ olsunlar, onlar da aynı samimiyeti gösterdiler ve sonuna kadar geldiler. Bugün bakıyoruz ki işte 17 haftalık eleme periyodu bitti. Eleme grubu maçlarımızı oynatıyoruz. Son 2 haftaya geldik. 20 haftalık maratonun. Sadece bir takımımız sürecin dışında kaldı. O da kendi aralarındaki özel meselelerden dolayı. Çok isterdik onlar da burada olsunlar ama olamadı. Sağlık olsun. Önemli sakatlıklar yaşamadık bu turnuvada. 300'ün üzerinde 317, 318'e yakın maç oynanıyor. Çok büyük kazalar yaşamadık. Çok büyük kırgınlıklar yaşamadık. Burada yapılan şeyin futbol olmadığını, futbolla fazla bilgisi olmadığını, bu sadece ihtiyaçtan doğmuş bir sebep olduğunu söyledik. Baştan yine anlaşılamadık. Ama bugün bakıyoruz artık kimsenin de futbol takıntısı yok. Önemli olan burada maçtan daha fazla kazandığı şeyleri kaybetmemek. Yani dostluk gibi, arkadaşlık gibi, yeni ilişkiler gibi. Bugün maç kaybedilebilir ama hiçbir şekilde kaybedilmeyen şeyler var işte o dostluk adına koyduğumuz. Çiğli'yi bütün farklılıklarıyla bu projede bir araya getirdik. Sadece Çiğli değil, Karşıyaka'yı, Konağı, Bornova'yı bu projede bir araya getirdik. Hiç kimse kimsenin siyasi görüşünü merak etmiyor, umursamıyor. Kimse kimsenin inancını çok merak etmiyor, umursamıyor. Nereden geldiğini, nerede oturduğunu, neyle uğraştığını, eğitiminin ne olduğunu çok umursamıyor. Nerede kariyerin ne olduğunu, statüsünün ne olduğuna çok fazla bakmıyor. Sahaya çıkınca birbirini görmekten mutlu olan insanlar yaşıyoruz hep beraber. Onunla beraber yine birbirini özleyen, elini sıkan, selamlaşan, kucaklaşan insanlar var burada. Bunlar normal hayat içerisinde çok da görmediğimiz, alışık olmadığımız şeylerdi. Bugün burada bu projenin içinde olan insanlar günlük hayatlarında nereye giderlerse gitsinler bu proje içinde yer almış mutlaka birkaç kişiyle karşılaşıyorlar ve merhabalaşıyorlar. Kendileri açısından çok önemli bir sosyal gelişme bu.
Biz de bunu görünce tabii çok mutlu oluyoruz. Yani hep kimdi? Geçen gün çok güzel bir laf etti. Ahmet abi zannediyorum, Karşıyaka'dan gelen. Dedi ki yaşımız ne olursa olsun hepimiz yontulmaya devam ediyoruz. Çünkü öğrenmenin yaşı yok. <clears throat> Gerçekten de yok. Bugün burada hepimiz diğer insanlarla ilişkilerimizin uyumu açısından kendimizi törpülüyoruz ki puzzle'ın parçaları gibi birbirimizle uyumlu şekilde bir araya gelelim diye. Bunu izlemek, bu sorumluluğu bölüşmek, paylaşmak benim için çok önemli bir sorumluluktu. Yani ekip arkadaşlarımızın duruşu, hatırları o kadar büyük sorunları çözüyor ki, yani bizim komitemizdeki abilerimiz öyle bir duruyorlar ki emniyetten biz personel çağırsaydık buraya bu kadar etkili bir duruş olmazdı. Korkuyla değil sevgiyle insanları kontrol ediyoruz, frenliyoruz. Bu kimsenin alışık olmadığı bir şey. Basit anlamda federasyonun oynattığı U14, U15, U16, U17, U19, A takım, genç takım seviyesindeki hiçbir maçta siz polis olmadan maçın başladığını göremezsiniz. Emniyet olmadan başladığını göremezsiniz. Burada bugüne kadar emniyetten hiç kimse yoktu. Olan emniyetteki arkadaşlarımız da maçları olduğu için geldiler. Basem'de oynuyorlar onlar, basın emniyette. Onun dışında biz hiç destek almadık. Önce yadırgandık. Niye emniyet yok burada, niye güvenlik yok diye. Biz dedik ki bu iş emniyetle yapılacaksa zaten biz yapmayalım. Yani burada bizim yapmaya çalıştığımız şey müsabaka, maç, sonuç, puan, sıralama değil ki. Mesele insanların bir arada olmanın keyfini fark etmeleri, keşfetmeleriydi. Bunun için her fırsatta konuştuk, izah ettik, anlattık. Bugün anlaşılır olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Abilerimizin bu işteki projenin kolonu olma gayretlerini ve bunu başarmalarını çok çok önemsiyorum. Biz aslında Çiğli'ye ne kazandırdık? Çiğli'nin geçmişinde var olan, önemli izler bırakmış olan insanların bugün ne kadar gerekli olduğunu ispatlamaya çalıştık. Onun da sonuçlarını gördüğümüzü düşünüyorum. Valla yani kendi adıma çok mutluyum. Bu kadar insanla bu projede çalışmaktan, onları tanımaktan büyük gurur, büyük onur duydum. Metin Başkanımın bu konudaki bütün sıkıntılarına, bütün yaşadığı problemlere rağmen dramatik bir belediye başkanlığı son noktasını koyma sürecine girmesine rağmen bu projeye sahip çıkmasını, bu projenin arkasında durmasını, bu projenin gelecekte de yaşamasını sağlamak adına ortaya koyduğu performansı çok beğeniyorum. İnşallah sürecin devamında bu kenti yönetecek insanların da aynı duyarlılıkla ve ciddiyetle bu tür projelere sahip çıkıp Çiğli'yi ve Çiğli'nin çevresindeki diğer ilçeleri dönüştürmek, buluşturmak, kaynaştırmak adına bu çabayı devam ettireceğini düşünüyorum. Biz de elimizden ne gelirse yapacağız mutlaka. Çünkü bu bizim talebimiz değil, daha çok bu projenin içinde yaşayan, bizimle beraber olan insanların bize dayattığı bir talep. Elbette ki bu talebe cevap verilecektir. Biz olur muyuz? Olmak isteriz tabii ki ama olmasak da bu proje yaşamaya devam edecek diye düşünüyorum.
Evet, Abdurrahman kardeşimizin söylediği gibi ben Kaya Güzel, aşağı yukarı Çiğli Spor'da 25 yıl futbola hizmet etmiş futbolcu olarak bugün de işte Abdurrahman kardeşimin, Sayın Metin Solak'ın teklifleriyle bu sahaya geldik. Nihayetinde burada dördüncü turnuvayı tertip ediyoruz. Bu dördüncü turnuvayı tertip ederken de buradaki yeni tanıştığımız arkadaşlar, komitede olan arkadaşlardan büyük bir mutluluk duyduğum için ben bu projeye dahil oldum. Yoksa ben uzun yıllardır 25 yıl futbolu bıraktıktan sonra futbolla hiçbir ilişkim kalmamıştı. Ben kenara kavuğuma çekilmiş, kendi halinde, kendi hayatını yaşayan bir insan gibiydim. Fakat Sayın Metin Başkanım, Sayın Abdurrahman kardeşimin tavsiyesiyle Kayanoğlu'sun gel, bu kadar istek olmasına rağmen ben onları kırmadım. Bugün geldim, bugün haftanın 7 gününün 6 gününü Çiğli Spor'un sahasında geçiriyoruz. Ben futbol hayatımda 1,5 saatten fazla sahada kaldığımı hatırlamıyorum. Ama şu var ki gönül farklı bir olay. Gönül dostları farklı bir şey. Bunu yaşamak işte bu sahada tanımadığımız kişilerle tanışıyoruz, onlarla görüşüyoruz. Değerli dostlarımız var. Sahada gezen o kadar çok arkadaşımız var ki hangisine selam vereceğimizi şaşırıyoruz. Şimdi insanları tanımak da çok farklı bir olay. Ama bu işin içinde biz bugün çim sahada top oynadık. 65 yaşında benim bu sahada top oynayacağımı kimse ihtimal vermiyordu. Ama ben 25 yıllık futbol hayatımda toprak sahada çok top oynadım. Topumuzun olmadığı, bez topla oynadığımız yılları ben hatırlıyorum. Bir tane futbol topumuz oldu diye yataklara saklardık. Aman acaba ertesi gün o topu görecek miyiz? Ama bugün bakıyorum ki sahada her şey dört dörtlük. Formalara bakıyorsun, ayakkabılara bakıyorsun, çoraplara bakıyorsun. Biz çorap bulamıyorduk. Bırakın yani futbol oynamayı. Sahaya çıkıyorduk, ikinci formamız yoktu. Bugün arkadaşlar 18-19 tane formayla sahaya çıkıyorlar. 7-8 tane forma yaptırıyorlar. Bunlar güzel şeyler. Ama hakikaten bu desteği veren Sayın Başkan'a teşekkür etmek lazım. Eğer bu proje devam etmese ben şahsen çok üzülürüm. Ama bu projede alacak belki çok daha değerli arkadaşlarımız olacak. Onların da gelmesinden biz mutluluk duyarız. Biz hiçbir zaman saha içinde kişinin derisine, özüne, kimliğine bakarak hiç hareket etmedik. Bizim için arkadaş arkadaştır. Bizim için dost dosttur. Biz bu sahaya dostlar ve arkadaşlar için geldik. Onlar için de fedakarlık yaptık. Bizim burada hiçbir çıkarımız olmadı. Çıkarımızın olmadığını da herkes biliyor. Onun için ben şu anda gönül rahatlığıyla söylerim. Hakikaten bu arkadaşlarla ben çalıştığım için şu anda çok mutluyum. Bundan sonraki inşallah bu proje devam eder. Bizim yaşattığımız bu projenin devam etmesini ben istiyorum. Bu projenin biz içinde oluruz veyahut da olmayız. Bu projeyi bize yaşatan Sayın Belediye Başkanımız Metin Solak, Sayın Abdurrahman kardeşime şükranlarımı sunuyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Saygılar. Bilmiyorum az oldu veya öz oldu bilmiyorum.
Çok güzel konuştun abi ama birkaç bir şey daha eklememiz gerekiyor sanıyorum. Bu proje geliştikçe sonraki yani 2'den 3'ten sonra bir sosyal temasının olması noktasına geldik. Bir şey altını çizmek lazım. Yani biz bir sürü şeyle uğraşırken bir kardeşimiz geldi, Cemal Zurnacı. Dedi ki abi böyle bir şey yapamaz mıyız? Vallahi o günlerde çok kolay bir şey değildi. Yani söylemek kolay, yapmak imkansız gibiydi. Neden olmasın dedik. Kendi koşullarımız içinde, imkanlarımız içinde zorlayarak bir şey yaptık. Birincisi garip biçimde gerçekleşti, bitti. Bir ay kadar sürdü. Hem de Ramazan orucunda bitti. İkincisi daha üstüne koyarak geldi. 12 takımla. Sonra 17 takım, pardon, ikincisi 17 takım, üçüncüsü 27 takım, dördüncüsü de işte 34 takımla gerçekleşti. Şu anda kıyamet kadar da başvuru var. Sonra Metin Başkan şey dedi, İpek'in ismini verelim bu turnuvaya dedi. Dördüncüsüne ve her turnuvamızın bir sosyal teması olsun, onu işleyelim demişti. Çok da doğru yapmış demek ki o günlerde. Biz de farkında değildik, uyguladığımızda gördük. Sonra her hafta zaten yaşanan bir dramı ya da bir olayı ya da geçmişte yaşanmış bir kaybı biz insanlarla yeniden paylaştık ve onların hatırlanmasını sağladık. Kendi içinde çok anlamlıydı ama İpek ismini verip İpek'in her gün burada moral depolamasını sağlamak daha da önemliydi. İpek'in her gün daha iyiye gittiğini bilmek, duymak, testlerini takip etmek bizim için önemli bir sınav sonucunu beklemek gibi bir şey. Bunu düşünsenize, 1200 tane burada bizimle beraber bu süreci yaşayan insan duygularıyla destekliyorlar. Manevi olarak onun için çok şey hissediyorlar ve söylüyorlar. Bunun da karşılığını biz görüyoruz İpek'te. İpek sadece sembol, bunu doğru anlatmak lazım. Yani İpek aslında diğer İpekler için bir isim sadece. Birçok bu belayla uğraşan çocuk var, insan var. Onları kendi yaşadıkları yerde diğer insanlar ilgilensinler, takip etsinler, moral versinler diye yaptığımız bir şey. Bence bu anlamda da kent duyarlılığını, kentte birlikte yaşayan insanların birbirine karşı olan sorumluluklarını hatırlatmak için de çok iyi bir fırsat oldu bu proje. Sadece burada İpek'le ilgili ve İpek'in yaşadığı rahatsızlıkla ilgili bir meseleyi ele almıyoruz. Onun dışında kendi günlük hayatımızda ve iş hayatımızda, çevremizde gördüğümüz, bildiğimiz, duyduğumuz, imkanlarımızla destekleyebildiğimiz her soruna duyarlı olmaya çalışıyoruz. Ve bizim projemizin içinde bizimle beraber bulunan takımların yöneticileri bu konuda gerçekten çok duyarlılık gösterdiler. Önemli duyarlılıklar gösterdiler. Gereğini de yaptılar. Biz sessiz sedasız pek çok sorunu çözdük birlikte. İnsanlar bizim çözdüğümüz sorunları belediyenin çözdüğünü falan zannediyorlar. Finanse ettiğini falan zannediyorlar ki emin olun ki öyle bir şey yok. Başkanın zaten böyle bir projeye temel oluşturmasının arkasından olması gereken şeyler oluyor. Yani kentin duyarlılığını, kentteki insanların, sorumlu insanların duyarlılıklarını canlandırdığınızda her şeyi belediyenin yapmasına zaten gerek kalmıyor ya da belediye başkanının. Bir bakıyorsunuz insanlar kendi dayanışmasıyla bu tür sorunların üstesinden geliyorlar. Bence bu belediyenin yaptığından daha değerli bir şey. Yani bir kurumun yapmasındansa o kentin sınırları içinde yaşayan insanların kendi dayanışmasıyla ürettiği çözümler bence belediyenin üreteceği çözümlerden çok daha değerli ve anlamlıdır.
Biz bunu burada başarabildiğimiz için çok mutluyum. Belki siyasetçiler de bu tür çalışmaları doğru analiz ederlerse, ondan bundan hiç buraya gelmeyen, bu projede bulunmayan insanları dinlemek yerine gelip kendi gözleriyle görüp, kendi kulaklarıyla duyup, kendileri konuşup yaşarlarsa zannediyorum gelecek için onların da çok daha doğru hamleler yapmalarına sebep olacaktır. Çünkü bu kentte sağcılık, solculukla, inançlı, inançsızlıkla bir sürü sebeple birbirinden ayrılmış insanları bir araya getirirseniz gerçek bir güç oluşturuyorsunuz. Dayanışmanın gücü, birlik beraberliğin gücü hiçbir yerde yok. Yeter ki siz bir sebep bulun ve insanları bir araya getirin. O zaman her sorunun üstesinden çok daha kolay gelebiliyorsunuz. Bu açıdan çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum kendi adıma, hatta belediye başkanımız adına, burada bizimle beraber bu projeyi canlandıran, ayakta tutan komite arkadaşlarımız adına, bu projede bizimle beraber yaklaşık 5 ayını geçiren takımların yöneticileri ve oyuncuları adına çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Biz şanslı bir dönemde bir araya geldik. Bugün çok büyük bir aile olduk. Bizim burada sağlıkçılarımız bizi gerçekten devamlı desteklediler. Bizim kendi Ar-Ge ve tanıtım ekibimiz devamlı bizimle beraberdiler. Onun dışında canlı yayınlarımızı yapan arkadaşlarımız yine aynı keza bunu yaptılar. Burada temizliği yürüten arkadaşlarımız aynı şeyi yaptılar. Hiç aklımızın ucundan geçmeyen insanların gönüllerinden kopan şeylerle bize gelip bizimle paylaşmalarından inanılmaz keyif almıştık. Hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek gerekiyor. Kendi adıma onlara minnettarım. İnşallah kendi hayatlarında bu duyarlılığı hep korurlar, geliştirip devam ettirirler. Biz de elimizden ne gelirse yapmaya devam edeceğiz. Herkese çok teşekkür ederim.